Kameraman yaklaş. Bugün tanıtacağımız video, tanıtacağımız video değil, tanıtacağımız ürün Lenovo Tab M on bir tablet. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hiç zaman kaybetmeden tanıtımımıza geçelim. Şimdi şöyle buyurun. <laughs> Öncelikle bu tabletimiz kalemli bir tablet. Bunu ifade edelim arkadaşlar. Zaten kalemin fotoğrafını burada görüyorsunuz. Dolby Atmos bir hoparlöre sahip, on bir inçlik bir ekran var. Bataryası gün boyu gidebilecek bir bataryaya sahip, gün boyu gidebilecek bir batarya. Peki kutu içeriğinde ne var? Kutuyu açmadan önce şunu ifade edelim. Adaptörü gelmiyor arkadaşlar. Bazı modellerde adaptör geliyor ama bu, e, kutuda, bu modelde adaptör gelmiyor. Zannediyorum ki sadece kablo geliyor. Adaptörü yani on beş voltluk bir normal telefonunuzun şarj aletiyle şarj edebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden kutu açılımımızı yapalım. Şöyle ben direkt çıkartacağım. Şimdi iki tane kutu karşılıyor bizi arkadaşlar. Burada tabletimiz burada galiba. Evet, tabletimiz burada. Ben bunu sonra açacağım. Şimdi burada ne var? Burada e, bunu söylemeyi unuttuk. Bu tablet kılıfla birlikte geliyor. Tabii bu tabletin şeyi yok. Klavyesi yok arkadaşlar. Klavyeli değil. Kılıfla birlikte geliyor. Bunu da böyle kaldıralım. Kılıfımıza bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada kılıfı nasıl takacağımız konusunda e, bize bir bilgi verilmiş. Şimdi açalım. Böyle bir tabii kağıt, karton <laughs> karşılıyor. Sanıyorum ki e, bu şuradaki bu lastik olması lazım. Burada takılı zaten. Bu lastiğin anlamını göstereceğiz. Şimdi gelelim. Bunu da buraya bırakalım. Bunu da bırakalım. Burada kalem yerimiz var. Burada kılıfın kendinin kalem yeri var arkadaşlar. Burada bir Lenovo'nun amblemi yine. Bu reklam değil tabii ki. Tanıtım videosu. Ee, şöyle. Burada da yine muhtemelen bunu şu şekilde kapatıyoruz. Ona bakacağız. Evet, artık tabletimizin tanıtımına geçelim. Tabletimizin tanıtımına geçmeden garanti belgeleri falan onlara geçelim. Onları da geçelim. Evet, burada e, bu sim kartlı bir tablet arkadaşlar. Telefon görüşmesi yapamıyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Siz sim kartı takıp internet kullanabiliyorsunuz. Bunu yani sırf sim kartını takmak için sim kartı takılan yeri de göstereceğim. Sim kartı takmak için bir tane iğnesi gönderilmiş. Evet, içinden dediğimiz gibi adaptör çıkmıyor. Yaklaşık bir metreye yakın, yani bir metre değil ama bir metreye yakın bir kablosu var. Adaptör girişi U S B, tablet girişi Type-C arkadaşlar. Yani herhangi bir U S B giriş adaptörle şarj edebilirsiniz. Bunları şöyle kaldıralım. Kaldıralım. Evet. Kalem.
Yani Ö S Y M'nin dağıttığı <laughs> kalemlerden değil. Ee, arkadaşlar şimdi kalemin zaten işlevine bakacağız. Böyle bir kalem karşılıyor bize. Kalemin iki tane de ucu geliyor burada. Görebiliyorsunuz. Şimdi kalemle ilgili söylememiz gereken e, bir nokta daha var. Bakın bu kalemimiz e, pilli bir kalem arkadaşlar. Burayı açıyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Evet, içinden bir pil çıkıyor. Pil dört tane A bir buçuk volt bir pil. Yani e, normal ince pillerin daha incesi. Bulunabilir mi? Ya bulunabilir misi şöyle bulunur diye düşünüyorum. Zorluk çekenler de olmuş gibi gördüm ama bulunur. Tabii şey bittikten sonra bakılır o. <laughs> Pil bittikten sonra pili bayağı uzun gideceğini düşünüyorum. Yani o kalemin şey olacağını zannetmiyorum. Burada tabii e, şey de burada. Ucu da burada. Evet, artık tabletimize geçelim. <laughs> Evet. Burada arkadaşlar ya tablet e, ilk izlenimi şu şekilde ince bir tablet. Bakın burada power tuşu var arkadaşlar. Burada ses kapama, ses açma tuşları var. Bu sim kart yeri. Bunu zaten söylemiştik. Buraya sim kart takıyorsunuz. Burada e, hoparlör kısmı var. Şarj edebileceğiniz kısım var. Kulaklık jack girişi arkadaşlar. Burada yine hoparlör. Söylemiştik Dolby Atmos bir hoparlöre sahip olduğunu. Bu arada sekiz megapiksel bir kameraya sahip. Kamerasını da kontrol edeceğiz. Kılıfımıza takalım arkadaşlar. Tabi her zaman kılıfa takarken şu şekilde takın ki ses açma kapama tuşları etkilenmesin. Kalem yeri burada arkadaşlar. Kendi kalemi olduğu için kalemi şak diye oturtabiliyorsunuz. Bakın şöyle yapalım. Şunu da şöyle çevireyim kendime. Evet, bu kağıdında gösterildiği gibi bakın şimdi şu şekilde denilebilir ama bu şekilde değil. Bu şekilde kullanım olabilir mi? Tabii olur. Şöyle kullanabilirsiniz ama normal kullanım şekli arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun e, bu kılıfın evet normal kullanım şekli bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir kullanımı var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki kılıfı kapattık diyelim. Evet, kılıfımızı kapattık. Bu şekilde buradan böyle kapatıp çok rahat bir şekilde istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Şimdi tabletimizin biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Kutu açılımını yaptık artık. Önemli olan en büyük özelliklerinden bahsedelim. Tabletimiz Lenovo Tab on bir tablet. İşletim sistemi Android. İşletim sistemi versiyonu Android on üç yüklü şekilde geliyor. Ekran boyutu on bir inç bir ekrana sahip. Ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi bin iki yüz piksel. Ekran yenileme hızı doksan hertz arkadaşlar. Tablette Face I D var. Yani yüz okumayla siz kilit açabiliyorsunuz. Bunu da ifade edelim.
RAM bu tablet için söylüyorum sekiz gigabayt arkadaşlar. dört gigabayt bir tablet zaten çok fazla işinizi görmez. Hele ki öğrenciyseniz ya da başka bir işleriniz varsa çok fazla artık dört gigabayt RAM olan tabletler işinizi görmez. Bu tablet sekiz gigabayt, yüz, sekiz gigabayt RAM'e sahip. yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili bir hafızası var. Hafıza kartı desteği var. Onun yerinin burada olduğunu söylemiştik. Hafıza kartı desteği de bir terabayta kadar hafıza kartı destekliyor arkadaşlar. Peki e, işlemcisine biraz söyleyelim. E, sekiz çekirdek iki gigahertz C P U işlemciye sahip arkadaşlar. altmış dört bit işlemci mimarisi var. Arka kamerası var. Arka kamerası sekiz megapiksel. Ön kamerası da aynı şekilde sekiz megapiksel. Burada bir ön kamerası var. Burada da bir e, bildirim ışığı kısmı var arkadaşlar. Sensör kısmı var. on bir inç bir ekranı var. Şu tabi ekran sıfıra sıfır değil. Ekranlar böyle. E, buralardan yarım santim aşağı yukarı bir açıklık var. Tabi ekran koruyucuyla gelmiyor. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Kendimiz bir ekran koruyucu almamız gerekiyor. Bu tabletin çıkış yılı iki bin yirmi dört arkadaşlar. Pil kapasitesi yedi bin kırk mAh bir e, kapasiteye sahip. Bu da ne demek? Gün boyu kullanabileceğiniz bir tablet diyebiliriz. Su ve toza dayanıklılığı sertifikası var arkadaşlar. Şimdi burayı da söyledikten sonra, bunları ifade ettikten sonra tabletimizin biraz da kurcalayalım. Şimdi nota girdik. Tabii burada isterseniz kalemle, isterseniz normal elle not şeklinde açabiliyorsunuz. Biz kalemle olan kısmı açtık. Ben kalem özelliklerinden bahsedeyim. Kalemle ilgili şunu söylemek istiyorum. E, piyasada çok fazla tabii şey var. Kalemli tablet var. Yani beni tatmin etti açıkçası. Çok e, aşırı bir beklentiye de girmemek lazım ama gerçekten beni tatmin etti. Tak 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 tak. <laughs> Tak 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 tak. Evet, şimdi buradan kalemi seçebiliyorsunuz. Hangi kalemle yazmak istediğiniz. Zaten şöyle getirdiğinizde aşağı yukarı e, sıfır nokta iki santim gibi bir şeyde kalemi algılamaya başlıyor. Buradan hangi kalemle yazı yazacağınızı seçiyorsunuz. Kalem boyutunu seçiyorsunuz. Tabii biz bunu seçtik diyelim. Bu geri tuşuyla geri yapabiliyorsunuz. Burada şöyle çok güzel şey var. Bu hoşuma gitti benim. Mesela kare çizeceksiniz ya da dikdörtgen çizdiniz. Bu onu yapıyor. Ya da elips çizeceksiniz. Olmadı. Niye olmadı? Şöyle. Burada durdurmanız gerekiyor. Şöyle bir elips yapalım. Beklettiğinizde elipsi yapabiliyorsunuz. Ya da mesela yıldız çizeceksiniz. Bakın. Evet. Nasıl ama efsane bir yıldız çizdim. Bakın arkadaşlar, burada yine elle aynı şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bunun haricinde ekstra tabletin bir neyi var? Not kısmı var. Tahtayı çıkarttı bize. Şimdi burada yine aynı şekilde çizeceğiniz, e, yapacağınız kalem, işte renginiz, e, mesela siyah, kırmızı rengi seçmiş olalım. Bakın.
Şöyle, hatta ne yapalım? Şöyle yapalım. Abone olun. Evet, yazım çok güzeldir. Şöyle hepinizi sevdiğime dair de bir kalp atayım. Şimdi arkadaşlar tabletin içerisinde yer alan bir kısım daha var. Oradan da bahsetmemiz gerekirse bakın. Burada girdiğinizde yine aynı şekilde bizi bir tahta ekranı karşılıyor. Kalem zaten her türlü kullanılıyor. Bu matematiksel kısım. Mesela nasıl bir işlem yapmak istiyorsunuz? İşte basit toplama beş artı dört eşittir dokuz. Sizin için bu işlemi gerçekleştiriyor. Mesela kök dokuz eşittir üç. Bu şekilde. Tabi burada şöyle çekelim. Her uygulamayı kullanabiliyorsunuz. WhatsApp'ınızı e, yükleyip WhatsApp'la görüntülü konuşma ya da işte her işlemi yapabiliyorsunuz. Yani sosyal medya uygulamalarını <laughs> saymayacağım ama bütün sosyal medya uygulamalarını indirebiliyorsunuz. Ee, yine aynı şekilde tarayıcıları yükleyebiliyorsunuz.
Ses kalitesine bakabilirsin.
Yani mesela evet, ses kalitesine bakalım. Ses kalitesini de gösterelim. YouTube'a girdik. Mesela buraya girdik. Dedik ki hatta bak sesle yazma özelliğini de kullanalım diyelim. Uygulamayı kullanırken izin ver. Engellemeyi kaldır. Kaldır dedik. Kaldır çıktı. Hayır. Şöyle. Dolaşıklar. Evet bakın. Gördünüz. Kanala girelim. Ses kontrolüne bakalım. Şuradan videolara girelim.
Suyu sıcak mı? Oğlum iki de.
Ses de bu şekilde. Peki dedik ki bunları hallettik. Bunlara girdik. Şöyle uygulamamızı kapatalım. Bütün uygulamalar burada zaten. Sesine de baktık. Söylemediğimiz ne kaldı? Kamera kısmımız kaldı. sekiz megapiksel bir kameraya sahip demiştik. Bakın. Kamera çözünürlüğü bu şekilde. Yani bir tablet için aslında kötü değil. Güzel bir çözünürlüğü var. Bu şekilde bir fotoğraflama yapalım. Fotoğrafına girelim arkadaşlar. Bakın bence güzel. Yani şöyle yakınlaştırayım. Yani sekiz megapiksel bir kamera. Evet, ön kamerasına bakalım arkadaşlar. Ön kamerası da bu şekilde. Yani kötü değil. sekiz megapiksele göre, yani bir tablete göre güzel. Şimdi görüntülü konuşma yapabildiğinizi zaten söyledik. Yapay des- zeka destekli e, kamera zaten. Farklı işlemler de var arkadaşlar. Bunları e, buradan yapay zeka destekli çekimlerde yapabiliyorsunuz. Odaklamaları bu şekilde. Ya, kamerası da tatmin edici. Kamerası kötü bir kamera değil. E, e, tabii kamera boyutunu işte küçültüp büyütebiliyorsunuz.
İyiymiş.
Video kısmına geçtiğimizde mesela video kısmı da bu şekilde. Şöyle yapalım hatta. Bakın video kısmı da bu şekilde. En son şuradan ayarlar kısmına, özür diliyorum.
Şöyle yapalım. Hatta bakın aynı şekilde telefon kullanır gibi üstten çekebiliyorsunuz. Buradan ayarlar kısmına. Şu an tabii kalemle yapıyorum işlemleri. Ayarlar kısmına girelim. Burada bakın telefon hakkında diyor. Telefon gibi hani algılıyor. Lenovo Tab M on bir modeli, e, model ve donanımı yazıyor. MediaTek Helio G seksen sekiz C P U, depolama yüz yirmi sekiz gigabayt, RAM sekiz gigabayt. Bunu söyledik zaten. Sürümü. Ha bakın on üç Android sürümüyle geliyor dedik ama kurulumunu yaptıktan sonra sizden sürüm güncellemesi istiyor. Burada da Android sürümünü on beşe çıkartıyor. Burada ifade edelim arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Tekrardan kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Lenovo M on bir tabletin tanıtımını yaptık. Daha fazla tanıtım içeriği ve farklı içerikler için kanalımızı ziyaret etmeyi, abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Daha fazla içerik için kanalımıza bekliyoruz.